Merhabalar değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, güzel bir gün olsun, güzel geceler, hayırlı geceler olsun. Artık bunu gündüz mü seyredersiniz, gece mi seyredersiniz? Gündüzünüzde, gecenizde hayır olsun, nur olsun. Evet, şimdi biliyorsunuz yani şimdi bazı konular magazinsel konular gibi geliyor insanlara ama bazı konular magazinin içinde aslında sosyolojik, toplumsal ve psikolojik konulardır. Her konu kendi içinde zaten temelinde bir psikoloji, bir sosyoloji barındırır ama İşte magazinde ismi geçen insanların yaptıklarını yorumladığınız zaman zannediyorlar ki ya kardeşim magazine girme. Hayır, ben magazine girmiyorum. Kim kimin sevgilisi o bu değil. Bir magazinsel figürün, bir magazinsel kişinin yapmış olduğu saçmalıklar toplumu ve sosyolojiyi ve psikolojiyi ilgilendirdiği zaman devreye giriyorum. Nereye geleceğim? Dilan Çıtak biliyorsunuz geçenlerde polislerle arasında bir olay çıkmıştı. Daha doğrusu çıkartmıştı. Tabii ondan sonra gidip ifade verdi. Çok pişmanım, öyleyim, böyleyim falan. Dün bir açıklama <laughs> yaptı. Herhalde güzel bir e, hikaye yazmışlar. Görüntüleri görmesek. Ya şunu söyleyeyim. Yani bütün görüntüler ortada. Senin daha önce yaptıkların da ortada. Hani yaptıkların yapacaklarının teminatıdır. Ne olursa olsun polisle arandaki geçen olayın hiçbir haklılık sebebi yokken hala onurlu, şerefli Türk polisini karalamaya ve suçlu göstermeye çalışıyor. Tabii olayın üstünden böyledir bunlar. Bu taktiği biliriz. Avukatlar da bunu böyle yönlendirir. Dur biraz sessiz kal. Toplum bu olayı bir unutsun. Çünkü gündem bizde öyledir. Yani gündemdir on beş gün sonra hatırlarsın ama ilk günkü tazeliği ve sıcaklığında değildir. Yemek gibi. Aynen. Neyse, herhalde üzerinden bir bir ay gibi bir süre geçti ve e, bir açıklama yapalım. Hanım hanımcık diyor ki kendisi açıklamada, efendim aslında olay öyle olmamış. O sadece bir ambulansa yol vermek için emniyet şeridine girmiş. Polis onu çevirmiş. Okey, buraya kadar. Polise dersin ki ben ambulansa yol verebilmek için emniyet şeridine girdim. Fakat bunlar hiç konuşulmadan polis sana alıyor. Emniyet şeridine girdiğin için otomatik olarak ceza uygulayacak. Sağa çekin diyor. İşte orada trafiği meşgul etmemek için. Çünkü akışı olan bir trafik. Hayır, olay orada başlıyor. İşte ben sağa çekmiyorsun. Polisle tartışıyorsun. Ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diye devreye giriyorsun. İşte ben şöyleyim, ünlüyüm falan. Sonra polis sana diyor ki sağa çek, çekme. Çekmediğin gibi oradan gitmeye çalışıyorsun. Polis sana dur diyor. Seni tanımıyor. Tanısa ne olur, ne yazar? Bu kadar ünlü ceza yiyor. Hiç böyle bir olay yaşanmamış. Sen aracı polisin üstüne sürüyorsun. Diyor ki ben oradan kaçmaya çalışıyordum bak. Açıklamaya bak. Diyor ki efendim ben açıklamayı söyleyeyim, ondan sonra dengeyi kurun siz.
Efendim o bir ambulansa yol vermek için, tamam mı? Tek suçu bir ambulansa yol vermekmiş. Bak bak manşete bak. Hepimizi keriz yerine koyuyor. Yani bütün ülkeyi keriz yerine koymaya çalışıyor şu anda yani gerçekten. Ambulansa yol vermek için sağ şeride şey emniyet şeridine geçmiş. Polis durdurmuş. İşte sağ çek dediğinde işte bir polis ona yüksek sesle sen kalkıp polise yani sağa çekmemekte ısrar edersen polis sana sesini yükseltir. Olaylar o yüzden başlamış. Efendim ben o kaos ve ka- kaotik ortamdan çıkmak istemek için gitmek, böyle saçma bir şey olur mu ya? Sonra biri kondurmuşlar üstüne, bak bunu kesinlikle masada oturup buna demiş, bu hani kendi başına bunu düşünemez bana göre. Ee, efendim ya ben hamile olsaydım, hamile bir kadın olsaydım, ya o ortamda şu polis bana bağırdı, havaya ateş. Canım olayları sen başlattın ve bu olaylar senin başına bir ambulansa yol verdiğin için değil. Polis seni tamam okey alkış ambulansa yol verdi. Çok güzel bir davranış. Bunu da alıp buraya koyuyoruz. Sen emniyet şeridine girdin. Polis seni durdurdu. Kimliğine baktı. Sağa çekin dedi. Derdini sağda anlatacaktın polise. Ben emniyet şeridine ambulansa yol vermek için. Polis seni görüyor zaten oradan. Ambulansa yol mu verdin, vermedin mi? Fakat sen orada ambulansa yol verdim falan da demedin. Benim köpeğim sıcaktan şöyle, sıcaktan böyle, köpeğim fenalık geçiriyor. Öyle falan. Sonra işte ben ünlüyüm diye beni sağa çekti dedin. Yani benim ünlü olduğumu görünce aslında polisler seni eminim ki tanımadılar. Hiç tanımaz, tanıma, tanısalar ne olur falan. Kalkıp sonra ortalığı karıştıran sensin. Polis öyle veya böyle. Polise sen mukavemet gösterdin. Polis hiçbir istisnaya müsaade etmez. Ufacık bir müsaade başka tarafta çok büyük bir olay olarak çıkar. Polislere polis kolejinde bu öğretilir. Asla. Sen onu bırak, hepimiz biliriz. Bazen hala var, daha çok gece kulüplerinde olur. Böyle gece yaşantısında polis içeri girer, müziği susturur, herkes kimliğini çıkartsın der. Ben kimliğimi gösteremem diyemezsin. Kimliği olmayanı alır polis. Kimliğini göstermekte ısrar edeni, göstermemekte ısrar edeni polis alır karakola götürür. Sen polis geldiği zaman bu dünyanın her yerinde. Bizde zaten büyük bir rahatlık var. Polisimiz çok yani müsamaha gösteriyor. Bana göre çok fazla. Sen Amerika'da o hareketi polise yapacaksın. Dan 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 gidersin. Bizim Türk polisimize hala polisin yüzünden olaylar olmuş gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Ha bütün Türkiye biz buna inanacağız. Orada ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diyor. Bir de hala diyor ki ben diyor İbrahim Tatlıses'in kızı olarak anılmak istemiyorum. O zaman niye ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diyorsun? Aha görüntüler orada. Herkes bütün Türkiye izledi. Ya biz hepimiz salağız. Yanlış anladık. Sen orada İbrahim Tatlıses'in kızıyım demiyor muydun? Görüntüler duruyor.
Ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diyorsun. Polis bana ne? Onun kızı olsan, bunun kızı olsan, şunun kızı olsan. Ne o? Var trafik böyle. Benim kim olduğumu biliyor musun? Benim birisiyle isim vermeyeceğim bir olay geldi. Manevi tazminat davası da açmış. Bana Twitter'dan diyor ki benim kocamın kim olduğunu biliyor musun? Benim kocam kim sen biliyor musun? Yani bu olaydan sonra iletişime geçilmez. Gördüm kocası çok zengin, güçlü birisi. Neyse önemli değil. Karar yargının. Geçelim onu. Hiç önemli değil. Ama yani benim karşıma böyle gelen bir insanla ben neyin iletişimini yaparım? Sen de polise ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diye bir şey söylersen, önüne o barikatı koyarsan polis der ki bana ne İbrahim Tatlıses'ten, ben kanuna kaideye bakarım ki bakması lazım. Neyse işte hanımefendi açıklama yaparak bütün ülkeyi böyle aptal yerine koyuyor. Sanki o görüntüleri görmedik. Sanki kendisini kilitlemedi oraya. Ve polis sen polisin üzerine arabayı sürdükten sonra havaya ateş açtı. Seni nasıl durduracaktı? Zaten normal yollarla seni durduramadı ki. Seni nasıl durduracaktı? Ancak böyle durdurabilirdi. Ama zannedersin ki kendi pürüpak masum masum hiçbir şey yapmamış. O araca kendini kilitlememiş, polisin üstüne araç sürmemiş. Sonra o araçtan inmemek için inat etmemiş. Hadi oradan inmiş, öbür araca binmiş, o araçtan in diyorlar, orada da inat etmemiş. Oradaki insanlara saldırmamış. Ondan sonra videolar çekip zırıl zırıl ağlayıp yani lanet olsun ülkenize diye bir laf söylememiş. O benim çok ağrıma gitti. Hiç bunlar olmamış. Polis durup dururken bunu durdur, sağa çek, dan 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 yapmış. Algısı oluşmuyor. Bir de üstüne kondurmuşlar, tüyü dikiyorlar. Ya hamile olsaydım. Bak insan niye üzülüyor biliyor musun? Gerçekten hamile de olabilir. Hamile bir insanın daha dikkat etmesi lazım. Hepimizin dikkat etmesi lazım. Ama hamilelik gibi kutsal bir şeyi kalkıp bu kadar kriz yarattığı kötü bir olayı perdelemek için kullanmak gerçekten ya, ya kim bu aklı verdiyse, avukatı mı verdi, o mu verdi, şu mu? Niye sen zırıl zırıl ağlıyordun ya, ben çok pişmanım. Savcıya verdiğin ifadede ben pişmanım, pişmanım. Ülkemi seviyorum, pişmanım. Zırıl zırıl ağlamıştın, ne oldu? Demek ki pişman falan değilsin. Haklısın ya, haklı olan insan niye pişman olsun? Ya soruyorum, haklı olan insan niye pişman olsun? E sen savcıya verdiğin savunmada pişmanım demedin mi?
Yani ha demedinse o ayrı bir konu. Ama öyle biliyoruz yani savcıya işte pişmanım. Demek zorundasın zaten pişmanım. Pişman değilim dediysen de o ayrı bir konu. Ona da hakimler karar verecek. Ama kalkmış bütün ülkeyi böyle, yani şu an bak şunu söyleyeyim, tekrar ediyorum. Ses var, yorum var. İbrahim Tatlıses gibi öyle veya böyle beğenirsiniz beğenmezsiniz. Ünlü bir babanın kızısın. Bunların üçünü, tamam mı, değerlendiremeyip böyle trajik bir hale gelmek gerçekten çok enteresan. Bu da bir olumsuz başarı. Yani her başarı pozitiftir anlamına gelmez. Çok başarılı hırsızlar var. <laughs> Yakalanamıyorlar. Çok iyi plan kuruyorlar ama bir gün mutlaka yakalanıyorlar. Yani trajik bir başarıdır bu. Trajik bir başarı. Olumsuz bir başarı. Bence keşke bu tip olaylarla gündeme gelmese ve bu üç unsuru, sesi var, yorumu var, e babasının adı var, soyadı var, ne olursa olsun. Üçünü kullanıp kariyerine yatırım yapsaydı, bunlarla yatırım yapsaydı biz şu anda Dilan Çıtak'ın sesini dinliyor ve takdir ediyor olurduk. Ama ben böyle davranışları olan benim onurlu Türk polisimi hala suçlu göstermeye çalışan bir kişiyi ne dinleyin ne dinletin. Tıklamayın bile, bakmayın. Bunları dinlediğiniz için ve bunlar hala var olabildiği için, bunlara iş yazıldığı için, gidip bir şekilde var oldukları için bunlar kendilerini işte böyle her şeyin üstünde görebiliyorlar. Sonra kalkıp bu kadar bir çuval incir nasıl berbat edilirinin hikayesini o olayla yazmış olmasına rağmen kalkıp hala Türk polisini suçlu göstermeye çalışıyor. Polis sanki durup dururken ya bu kadar çevriliyoruz ya. Ya ben alkol almayan bir insanım. Çeviren polislerin de yani söyleyeyim, söylemesi ayıp, yüzde sekseni beni tanıyor. Bak Dilan Çıtak'ı tanımıyorlar, beni tanıyorlar. Ben sizi bir yerden tanıyorum diyor. Aa, evet, ehliyet rica edeyim diyor. Buyurun diyorum, veriyorum. Gece ise çevirme ya, üfletecek. Sevda Hanım diyor hani biz bunu, ne demek? Tabii tabii göreviniz diyorum. Benim hani onlar beni takip ettiği için kendilerince o kadar eminler ki benim alkol kullanmadığımdan, ki kullanmıyorum elhamdülillah. Ama bana tabii ne demek diyorum. Üflüyorum. Buyurun geçin diyor. Ehliyetimi veriyor. Yani çoğuna kitap bagajımda bulunur. Çoğuna kitap hediye ederim. Ay çok mutlu olurlar falan. Böyle bizim polislerle hiçbir şeyimiz yok. Be, kardeşim beni bütün Türkiye tanıyor. Benim alkol almadığımı bilmiyor musunuz? Bana, bana nasıl bunu üfletirsiniz mi diyeceğim. Abi görevini yapıyor.
Görevini yapıyor. Ama sen orada Allah'ın o sıcağında veya soğuğunda orada ayakta bütün gün görevini yapan, bir olay çıksa senin için de canını ortaya koyacak adamları hala seni mağdur etmiş gibi gösteriyorsan abi bunlara sahip çıkmayın. Ne izleyin, ne dinleyin. Yani İbrahim Tatlıses'in kızı. Bak herkesin travmatik hayatları var. Dilan da İbrahim Tatlıses'in kızı olarak hayatımıza girdi. Evet, farklı bir kızı olma durumuyla karşılaştık. Bir çocuk olarak zor. Ama biz hep ne diyoruz? Bilim bunu diyor, psikoloji bunu diyor. Ve dünya liderlerine bakın. Çoğunun hayatı aslında dramatik, işte bir sürü sıkıntılar yaşanmış. Ama bu kişinin tercihi. Ha tamam, bunu sana yaşatmış anne ve baban. Ee, ama sen bundan pozitif çıkman lazım. Ha bunun altyapısında dönüyorsunuz. Yani demek ki e, bilemiyorum annesi üzerinde etkisi çocukken nasıldı? Hani onu gidip bilim söylesin. Hani kolay bir hayatı yok ama bu zorluğun içinden senin pozitif çıkıp öyle alkış alman lazım. Yani bu tip olaylarla gündeme gelip bir de diyor ki daha önceden de bir olay yaşandı ya, sanki orada da kendisi mağdurdu. İşte o yüzden çok hiç de dikkatli değilsin. Senin o olaydan, tamam mı, ders alman, dikkatli olsan bir kere polis ya bak sokakta klasik bir trafik kavgası değil. Ki kaldı bugün yeni kanunda arabadan çıkıp, tamam mı, birisine böyle kavgaya gidiyorsan çok ağır cezası var. Olması da çok da güzel. Bu yüzden kaç kişinin canından oldu, sağlığından oldu. Sen diğer olaydan ders alan bir kafa yapın olsaydı senin bir kere sana şu öğretilmemiş. Yani bu nasıl bir ego, nasıl bir kibir? Polise sen kafa tutamazsın. Tutarsan bu olur. Tutamazsın. Bak haksız bile olsan polise kafa tutamazsın. Ya yıllar önce genel müdürüm bir çek almışız cirolu. Tamam mı? Birinden cirolu. Ben de bankaya tahsile gittim. Genel müdürü olarak şirketin. Bir şirketten cirolu on tane cirosu var. Tabii çeki verdiğin zaman sen de arkasına imza atıyorsun. Sen de cirolamış oluyorsun. Abi bankada bir vakit sessizlik, pat polis geldi. Çalıntı ihbarı varmış çek, çekte.
Neyse aldılar bizi hemen Yeşilköy polis karakoluna götürdüler. Neyse ben ne yaptım? <laughs> Yani beni nasıl götürürsünüz? Bu konuda bizim dahilimiz yok falan. Gittik polisler. Normal gözaltına alındı. Bildiğiniz gözaltı. Öyle oluyor. Polis de hemen avukatı aradım. Şirketin avukatını. Hemen bizim e, çocukları aradım. Bütün faturaları, kestiğimiz faturaları gösterdik. Hani verdiğimiz teslimat kumaşlar falan filan. Evraklar hemen bir saat içinde geldi. Avukatımız geldi oraya. Ondan sonra ifademizi verdik. Evrakları koyduk. Biz de şikayetçi olduk. Çünkü bizi de mağdur ettiler. Ama ne yaptılar biliyor musun? Beni gözaltına aldıkları için işte üzerimdeki küpe, saat ne varsa alıyorlar ya üzerinizden. Ondan sonra aldılar, poşete koydular. Ben de sadece şey dedim. Yani bunlar dedim kıymetli pırlanta, yazın lütfen dedi onu da. Koydu işte bunlar pırlantadır dedim. Kolyemi bir de onu da bak böyle verdim, hiç oturduk. İşte avukatım geldi. İfademizi yazdırdık. Savcıya şey yaptılar. Ondan sonra dediler ki böyle böyle. Savcı da dedi ki serbest bırakın, gittik. Beraat de ettik çünkü biz de şikayetçiydik ve dava on sene oradan oraya oraya meğerse adamlar kaç kişiye bunu yapmışlar gibi gibi. Ne yapacaktık orada? Bunu bunu bunu. Evet değerli dostlar, şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani gerçekten böyle bir olay yaşanmış. Bunun mahcubiyetinle böyle daha pozitif davranacağına hala polisin yüzünden bunlar olmuş, sanki kendisinin hiçbir suçu yokmuş gibi açıklamalar yapmak gerçekten yani bir kişinin aklının başına gelmediğini anlatabiliyor muyum? Bir göstergesi olarak görüyorum. Ha, hakimler buna inanır, inanmaz onu bilemem. O polis memurları da orada gidip ifade verecekler. Neticede polise mukavemet var falan filan değerli dostlar. Yani dedim ya, herkes bizi hıyar zannediyor. Tuzluğu kapan geliyor. Tık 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 tık. Hani bazı açıklamaları yaparken bari toplumun aklıyla dalga geçmeyin. Ya buradan avukatlarına da sesleniyorum. Yani bunu böyle söylediğiniz zaman söyle, siz mi yazdırdınız ya da bunu böyle söyleyeceğini şuna deyin ki bize sormadan hiçbir açıklama yapmayın. Yani avukat mı yazdırdı? Avukat mı yönlendirdi? Avukat da yanlış yönlendirmez. Bilmiyorum. Ama hani toplumun aklıyla dalga geçecek açıklamaları en azından yapmasına, ha avukatı da dinlemiyorsa avukat da der ki ne halim varsa gör der. Doğru mu? Öyle der. Evet değerli dostlar, dedim ya. Ama toplum prim verdiği için bunların sesi çok çıkıyor. Bu yüzden gerçek manada sanatçıları, gerçek manada ses sahiplerini, tamam mı? Gerçek manada bu iş için gönlüne koyanları yüceltelim.
Türkiye'deki eksiklik gerçek manada sesi olan, sanat yapan, şarkı söyleyen, sahne yapanlar maalesef işte böyle ya hayatlarıyla gündeme gelen ya işte kıyafetleriyle şu bu hep konuştuğumuz gibi bunları alıp topluma pazarlıyorlar. Toplumun değer yargıları çürüdüğü gibi bir de sanat adına da hiçbir şey yapılmamış oluyor. Gerçek sanatçılar da ne yapıyor? Kenarlarına çekiliyor. Çünkü onlar o kıvama gelemez. Bulaşmadan sanatlarını yapmaya devam ediyorlar. Ben de o gerçek manadaki sağcı solcu hangi görüşte olursa olsun bütün sanatçıların sanatına, sanatına saygı duyuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.